Bismillahirrahmanirrahim. Afganistan Horasan Şıbırgan pazarında Darul Hayr aracılığıyla Darıca Bey Kitabevi'nin kurbanlıklarını satın almaya geldik. Allah'ın izniyle. İnşallah. Selamun aleyküm. Hayvanlarımızı köyümüze getirdik. İnşallah burada Ramazan kardeşimiz bunu hayvanlarımızı bakacak. Kurbanın ilk gününe inşallah bunu köyde bakıp ondan sonra kurbanın ilk gününde bunları keseceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Afganistan Horasan Darul Hayr aracılığıyla Darıca Bey'in kitabının 10 adet kurbanlıklarını Rabbimizin izni ve yardımıyla aldık. Alemlerin Rabbi kabul buyursun. İlahi amin. Kurban bayramında inşallah kesip etini yetimlere, mazlumlara, miskinlere dağıtacağız. Bizler savaşla büyüdük. Ben 2 yaşında babamı kaybettim. Yetim kaldım ve benim gibi yüzlerce yetim, çok miskin, mazlum var. Savaşla ve kıtlıkla sebebiyle yeterli besleyemeyen çocuklar var. İnşallah bizler Darul Hayr aracılığıyla ve hayvanlarımızın kesip etini onlara dağıtacağız. Alemlerin Rabbi kabul buyursun. İlahi amin ecmain.